Değerlendirelim. Ahlatcı Yatırım'a gidiyoruz. Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizimle bu sabah. Tonguç Bey, piyasalarda dün Amerika'da başlayan ciddi bir oynaklık, arkasından Asya'da gelen kırmızı ekranlar gördük. İçeriye döndüğümüzde Arçelik'te başlayan bir bilanço sezonu söz konusu oldu. Bu hafta içinde F E D toplantısı, içeride enflasyon raporu derken e, yoğun ajandası olan da bir haftaya girmiş olduk. Neler beklersiniz piyasalardan?
Zeynep günaydın. Evet, söylediğin gibi yoğun bir hafta. Yalnızca aslına baktığımızda hani veri akışı açısından da değil, biraz daha özellikle salgınla ilgili haber akışında yoğun olduğu ve olacağını düşündüğümüz bir haftaya doğru devam ediyoruz. Yani ikinci işlem gününde de. Bugün için şunu söyleyebilirim. Biraz tedirginlik nedeni açıkçası piyasanın ne kadar desteklenmeye ihtiyacı olduğunu ve bu destek konusunda da özellikle Amerika tarafından gelen paketin biraz daha gecikebileceği yönündeki açıklamaların öncelikli bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bir ikincisi de biz aslında Aralık ayı gibi, yani aşı çalışmaları başladığında da önümüzdeki birkaç ay içerisinde buna benzer haberler görebiliriz dediğimiz hem aşının mutasyona uğraması hem buradaki aşı çalışmalarında da destek paketine benzer bir gecikmenin olabileceği, buna dair bazı liderlerden hani zaman zaman bu çalışmanın kontrolden çıktığına dair açıklamaların gelmesi, Avrupa'ya baktığımızda bununla birlikte bazı sokak, sokak hareketlerinin de başlıyor olması, yani piyasalardaki o doygunluğun bir nebze aslında satışla neticelenmesine, biraz daha tedirgin olunmasının düşünülmesine neden olduğunu söyleyebilirim. Bugün Amerikan on yıllıklarına baktığımda bir sıfır üç seviyelerine doğru geri, geri çekilmiş gibi gözüküyor. Dolar endeksinde tekrar doksan ellilere yaklaştık. Burada biraz daha hem enflasyon beklentisinin daha gecikecek olması hem de biraz önce söylediğim tedirginliğin tekrardan Amerikan tahvili ve Amerikan dolarına yönelişi desteklediğini görüyorum. Ama bunun yarısına e, özellikle işte güvenli liman algısındaki belki gümüş altın biraz daha sakin dururken para birimleri üzerinde doların etkisi bir nebze sterlin ve euro tarafında e, dolar lehine gerçekleşmiş ve gerçekleşecek gibi duruyor bugün için. İçeriye döndüğümüzde ise bizde Borsa İstanbul'un e, ben bugün önemli bir e, sınav verebileceğini düşünüyorum açıkçası. O da neden? Eğer bu dışarıdaki satış dalgasına tekrar bin beş yüz yirmi beş veya işte olası bir bin beş yüz elli hareketi üstünde tutunmaya devam edebilirse, senin de söylediğin gibi bilanço sezonun başlamasıyla ve buradan hızlı bir yukarı hareketi yaparsa burada güçlü bir borsa devamı söz konusu olacaktır. Aksi takdirde özellikle bin beş yüz yirmi seviyesine doğru geri çekilme ve bunun altında bir bugün ya da yarın bir kapanış gerçekleşirse burada da aslında geçen hafta olası bir düzeltmenin yurt dışı piyasalarla birlikte Borsa İstanbul'da devamını görebiliriz. O açıdan bin beş yüz yirmi yirmi beş aralığı bugün için borsada önemli. Özellikle bin beş yüz ellinin üstünde mi altında mı bir kapanış gerçekleşecek? Bunu da takip edeceğiz. Fakat bunun yanı sıra kur tarafına döndüğümüzde ise daha sakin bir görüntü var. Yani yedi otuz beş yedi elli diyelim ya da yedi otuz beş yedi kırk beş arasına sıkışmış bir kur var ve burada da özellikle Avrupa ile, daha doğrusu Yunanistan ve sonrasında Avrupa ile başlayan ilişkiler, reform e, paketinin beklenti dahilinde olması ve para girişinin zaman zaman Türkiye'ye devam ediyor olmasının etkisi var. O açıdan kurda da maksimum yedi kırk beş yedi hareketi bugün görülebilir. Ama onun haricinde yükselişin çok sınırlı kalmayacağını, yedi otuz beş yedi elli bandının çalışmaya devam edeceğini düşünüyoruz Zeynep.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için ve tabii Gizem şirket haberlerinde önce istersen